New video guys, nice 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 nice.
Herkese selam hayatımlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine bir mit faciasıyla karşınızdayım. E Oğlum siz manyaksınız.
Sakin.
Bunlar ne yapıyor lan? E Tamam. Siz yatın başya. Abi bunlar iyi değil ha. Ben size söyleyivereyim bak. Ben de bekliyorum bekliyorum. Ulan adam yok. Nerede bunlar diye. Meğersem adamlar. Abi şuradan gözünü seveyim ver şunu be. Püh, Allah belanı vermesin. Hemen abi şuraya lootlayalım. Hızlı bir şekilde adam aramaya devam edeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kucak dolusu beğenilerle geldiniz inşallah. Abi A olmazsa oynam. Bu ne? Oğlum. Sağdan da ses var. E. Tamam, şu uzatılmışı aldım. Nereye gidiyorsun lan? Tamam abi. Şu an iyiyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hemen şuraları lootlayacağız. Oğlum. Siz ne yapıyorsunuz ya? Bunlar ne yapıyor burada? İşte abi beklediğim an. Yapıştır gelsin. Ananı avradını. Tamam abi. Bütün hayatın seyri değişti arkadaşlar artık benim için. Sizlere güzel bir video çıkartmaya geldim. Siz de bu arada kanala abone olmayı ihmal etmezseniz çok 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 makbule geçer. Hemen şurada lootlayacağız. Sonra adam aramaya yoğun bir şekilde koyulacağız. Bu nereden gelmiş buraya? Yanacak o. Abi bunlar ne yapıyor? Oğlum siz iyi misiniz? Bunlar ne yapıyor burada? Bunlar nereden geldi buraya böyle?
Özür dilerim. Görmem lazım. Arkadaşı nerede? Tamam. Aa. Çok kalabalık. Tamam. Son birleri var abi. Tahminlerime göre. Bak şu tarafa doğru sürükleniyorlar. Anam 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 anam, kıyamam size. Dışarıda mı? Şurada mı? Tamam. Hepsini hallettik arkadaşlar buraya da. Gelen arkadaşlarımız da. Bu ne? Adam değilmiş. Hemen şuraları abi güzel bir şekilde dipçimizi, mipçimizi, her şeyimizi ayarlayalım. Hızlı ve seri bir şekilde adam aramaya devam. Kaldığımız yerden. Şu iki x'i de hiç sevmiyorum. Geliyor gidiyor. Giriyor ya. Abi bu neden kaynaklı biliyor musunuz arkadaşlar? Hep A'dan kaynaklı işte. A'nın güzelliklerinden kaynaklı. Ne oluyor lan? Aa, biri geldi. Abi şöyle bir markete geldim. Tamam mı? Şunu at, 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 at. yetmiş yedi dolarımız var abi. Harcayacağız. Tamam mı? Gerçekten harcayacağız yani bu yetmiş doları. Bir de ellilik şarjör çekelim. Şimdi şöyle yirmi sekiz dolarımız kalmış. Oğlum. Şunu üçe çek. Ben bunları almasaydım da keşke şey alsaydım ya. Şunu da at abi. Bir de kesin nişan susturucu alalım artık. Yapacak bir şey yok. Tamamız abi. Şu an efsaneyiz arkadaşlar. Ona da bomba alabiliriz. Şunu çek ya. At abi şunu. Hemen şöyle tekrar bir çatımıza çıkalım. Gelen giden var mı? Bir kontrol edelim. Kalan sayısı on yedi. Benle beraber on sekiz. Sanki garip bir sesi aldım. Aynen, kalan sayısı on yedi. Bu nereden geldi ya? Abi alma tabii gözüm.
Tamam, onu da hallettik. Şöyle bir de alana bakalım. Alan arka tarafımızda. Güzel bir şekilde halledeceğiz. Siz de kanala abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Hani bir sıkışma sesleri bile yok. Dur lan, bunu neye çıkardım ben? Dolarıma bakacaktım abi de. sekiz dolarım var. Kask falan çekeyim ya. Yelek falan çekeyim. Grunge'e giren olmamış mı lan? Girmezler mi abi? Abi bu sefer de şöyle bir alan verdi ya. Grab'da güzel bir yer edinmemiz lazım kendimize. Bir çatı matı. Ama ufak bir sıkıntı var arkadaşlar. Şu, şu geceler hiç ses soluk yok ya buralardan. Hem de hiç ses yok. Hiç. Bu arkadaşlar farklı yerlerde fight diyor galiba. Yani kill sayımız da güzel. Şöyle bir yirmiye tamamlayabilirdik bu maçı. Adam görebilseydik ama maalesef göremediğimiz için hala on üçte kaldık. Allah Allah. Dur abi, orada bir sıkışma sesleri var. Şu kayayı cover olarak kullanırsam kendime. Ulan var ya, şu kaldırım yerinden korkuyorum ha şu an. Şöyle bir de alan var ama. Abi şartlar eşit olsun ya. Bak adamlar beni görsün, ben de onları göreyim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hani birbirimizi görelim de savaşalım. Arkalanmak falan istemiyorum. Nefret ediyorum çünkü. Evet. Alan dışına. Gel anneciğim. Şuradan mı geçer o? Tamam. Bu alan çok vurur. O büyük ihtimal gidebilir arkadaşlar. Evet. Ay leş gelmedi bana. Şimdi geldi. Yine alandayım da. Ne yapacağız böyle bilmiyorum. Abi şöyle bir şey yapacağız. Şöyle şurayı ben bir koruyayım abi. Yerimizde kabak gibi belli ettik ama yapacak bir şey yok. Onu mecbur koymak zorundayım. Ev komple çıkacak alandan. yirmi saniye var. Şu ev bir alan dışından çıksın. Adamlar nerede? Birebir kaldık. Evde mi? Karşıda mı? Nerede bilmiyorum.
Hadi kardeşim be. Sen de bir şöyle bir şeyler dik. Ben de seni yine bileyim eşit şartlar altında savaşalım kardeşim. Oğlum bir de arkamdan falan gelmesin lan. Ulan belli mi olur, dur. Şöyle bir şey koyacağız abi. Şöyle. Şu ev bir çıksın alan dışına. Abi ben size bir şey söyleyeyim. Bu adam evde değil. Bu adam evde olsaydı şimdi çıkardı abi. Aynen abi. Bu adam... Ulan köpek. Ulan köpek. Ulan köpek. Bak canımı bile basmıyorum. Sana o kadar sinir oldum ki. Aynen kardeşim. Öyle dur. Kucakla şunu. Puh, Allah belanı. Ulan duvarın zamanı mı? Ana molotofum da yok. Şöyle sağına doğru atsam peki. Yat aşağıya. Çerkez. Cam bile basmadım sana. Abi çok sinir oldum ya. Arkalanmakla nefret ediyorum arkadaşlar. Nefret.
We're the best.
Evet arkadaşlar, on beş leş iki bin iki yüz yetmiş altı hasar ile mabetimiz olan Livik'ten ayrılıyoruz. Haramilerin canını okuduk. Kanala abone olmayı unutmayalım.